Diyarbakır'da hasarlı bir bina, işte merkez üssü Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde ilçesi olan o ikinci 7,6'lık depreme dayanamadı, yıkıldı. O anlarda da Kanal D Haber canlı yayındaydı.
Şu an bu tarafa doğru uyarıyorlar ekipler. Evet, binanın hemen sol tarafında bir artçı daha oldu ve o üst bölgedeki molozlar aşağı yığıldı. Arama kurtarma çalışması yapan ekipler de bu noktada. Evet, bina yıkılıyor şu anda. Bir bina daha yıkıldı. Evet, yan tarafında arama kurtarma ekipleri de o noktadan şimdi uzaklaşıyorlar. Bina geriye doğru yıkıldı. Bina geriye doğru yıkıldı. Şu anda ekipler bu noktada uyarı yapıyorlar vatandaşları çıkarmak için. Bina tahliye edilmişti. En son gelen bilgi bu yöndeydi. Şimdi ekipler burada, vatandaşlar panik halinde tabii. Hemen 8 katlı binanın yan tarafındaki o yapı da yıkıldı. Sarsıntıyla birlikte o bina yıkıldı. Tabii ekipler apartmanlardan uzak durun uyarısı yapıyor. O yüzden biz de şu an vatandaşların arasında kaldık. Biz o bölgeye doğru ilerliyoruz. O bölgeye doğru ilerleyelim. Çünkü binanın hemen yan tarafında. Şu an ekipler o noktaya gidiyor. Acaba olası başka kişiler var mıydı orada? Şimdi ona bakıyorlar. Evet. O bina da yıkıldı. Bunu canlı olarak aktardık. Ekipler arama kurtarma çalışması yaptığı sırada sanırım bir artçı daha meydana geldi ve bu noktada binanın yan tarafı da yıkıldı. Polis şu anda yaşlı bir vatandaşı evden çıkardı. O binadan evden çıkardı. Şu anda ambulansa doğru bindiriyor. Polis ekipleri, polis arama kurtarma ekipleri şu anda binanın içerisinde o yaşlı kadını çıkardılar ve ambulansın içerisine koydular. Şu anda sağlık görevlileri onlara müdahale ediyor. Şu anda bir polis memuru çok duygulandı. Yaşlı kadını içeriden kurtardıktan sonra çok duygulandı ve gözyaşlarına hakim olamadı. Şu anda halen onun etkisini yaşıyor. Bulunmuş olduğumuz yerde ikinci bir Artçı sarsıntı oldu. Gözyaşlarını tutamayan polis memuru tekrardan çocukları kurtarmak için oraya gitti. Şimdi o çocuğu aldı, o çocuğu aldı, o çocuğu kurtardı ve gözyaşları içerisinde o çocuğu şu anda polis arabasına doğru getiriyor. Polis zırhlı aracına doğru getiriyor. Polis evden çıkan bir babayla iki çocuğuydu. Buraya geldi ve Diyarbakır'da arama kurtarma çalışması yapılan noktada bir bina daha çöktü. Onu canlı olarak aktardık. Polis memuru bir vatandaşı binaya girerek kurtardı.